Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Eva'nın eşyalarını tanıtacağım. Şimdi ilk oyuncaklarla hemen başlayalım. Burada oyuncak çantası var. İçinde çok ama çok sevdiği peluş tavşanı. Sonra bir tane böyle yuvarlak squishy'si. Sonra böyle bir tane de Eva yazan squishy'si. Sonra böyle bir kapibaralı. Arkadaşlar dersiniz eğer neden her şey böyle şey squishy gibi squishy. Çünkü Eva squishy'lere bayılıyor. Böyle. Hepsi ev, el yapımı. Biraz eskimiş olabilir. Böyle. Sonra başka böyle. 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 Ve böyle. Oyuncakları var. Oyuncakları bu kadardı. Sonra bir tane böyle örtüsü var. Bu şekilde. Tarakları. Sonra başka şişme yeleği var bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bir dakika, kamerayı ayarlayayım. Böyle bir şişme yeleği var. Sonra hemen alıyorum. Böyle bir tane de elbisesi var. Bu şekilde. Sonra Eva'nın bir dakika. Hemen geliyor. Hemen şey yapıyorum. Sonra Eva'nın bana geldiğinde, ilk geldiğinde giydiği kıyafeti var. Tulumu desek daha doğru olur. Sonra böyle bir ırkısı. Böyle bir ör. Bu da ırkı mıydı herhalde, böyle örülü bir şey. Örgülü yani. Sonra böyle böyle iki tane, yani iki tane dediğim bir, bir takım şeyler var. Böyle bir şapkası. Böyle bir kremi. Böyle bir tane de takı, toka kutusu var. Toka kutusunu da ben arkadaşlar böyle tokalar kullanıyorum. Çünkü en böyle daha kolay çıkıyor saçlarından. Onun saçları kıvırcık olduğu için yani o kadar tokalar bazen şey olabiliyor. Kalabiliyor saçında. Böyle iki tane bandana gibi şey var.
Sonra bir tane böyle bir şapka mı desek şey mi desek bilemedim. Böyle bir şey. Sonra böyle bir tane tight var. Böyle bir önlüğü. Böyle bir elli iki ve çorabı. Bezleri. Biberonu. Biberon neden içindeki şey ne derseniz vitamin. Bu ay aralar kış ayına girdiğimiz için ve Eva çok çok hızlı hastalandığı için böyle vitaminler şey yapıyoruz ve rengin renkli böyle renkli renkli oldukları için Eva çok beğeniyor ve bunların içinde böyle nasıl desem meyveler var, sebzeler var. Çok sağlıklılar. Yani herkese öneriyorum. Çok güzel vitaminler. Sonra devam edelim. Evet, son olarak böyle bir tane böyle gece uykuluk, yani saçları gün içinde böyle toplandığı için saçların gece gece böyle bir şey takıyorum. Şimdi Eva'yı alıp geliyorum. Geldim. Evacık burada. Arkadaşlar şimdi Eva'nın uyuduğu yeri gösteriyorum. Hemen gel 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 gel. Burada. Çok yakın bir yer. Böyle bir şey vardı. Böyle ben yaptım burayı. Burası Eva'nın uyuyor. Burası anne kucağı da sayılıyor. Bu şekilde şimdi Eva'ya yanına gidelim. Burada Eva'cık. Arkadaşlar Eva yakında ona abone olmak istiyor. Yani bir kaç abone şu an hatırlamıyorum ama yedi aboneyiz herhalde. yedide kaldık. Yani Eva bu duruma biraz üzülüyor. Biz de böyle yani vlog kanal kanalları çekiyoruz. Yani eğer böyle vlog kanalı bebek nasıl desem şimdi benim videolarımı beğeniyorsanız bir tane Denizim adında bir tane kanal var. O da çok güzel. İşte ben de bu aralar çok video çekemeyeceğim çünkü e, ben okula gidiyorum ve şu an sınav haftamız. Sınavlarımı tabii çalışıyorum. Ama yani Eva da çok ısrar ediyor. Ben de çekiyorum. Yakında tatile gireceğiz. Tatilde bir sürü vloglarla gele vloglar çekeceğiz. Arkadaşlar siz de istediğiniz vloglar varsa bize yorumları yazın. Biz tabii ki de şey yani yapmaya çalışacağız. Bir de arkadaşlar biz Eva'yla soru cevap yapmak istiyoruz. Sizin eğer sorularınız varsa yorumlara yazın.
Şimdilik görüşürüz. Hadi durun durun. Abone olmayı unutmayın.